Efendim merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Sayman Yazıcı, çiftlik seranın sahibiyim. Uzun yıllar bu fidanlar hakkında bir bilgim var. Bu yüzden de bunu açmayı, burada yetiştirmeyi uygun buldum. Teşekkür ederim.
Efendim fidanlar konusunda oldukça tecrübelisiniz. Bu yüzden işlerinizi açtığını söylediniz.
Evet.
Bize fidan dikiminde nelere dikkat etmemiz gerektiğinden, fidan dikilirken yapılan yanlışlardan bahseder misiniz?
Tabii fidan dikilirken ilk başta ağacın en küçüğünü almalıyız. Mesela size burada canlı örneğini göstereyim. Bu ağaç küçük, bu ağaç büyük. Bu nasıl kavramış, kendini nasıl geliştirmiş ve yaprakları nasıl dolgun. Ah, bunun bir büyüğü, hiçbir yaprak yok fazla. Neden? Biz alırken bile küçük ağaçlar pahalı orada. Yani bir bahçe kuracaksan böyle büyük ağacı vermiyorlar. Bunun orada yerinde daha pahalı bunlar ama küçükten dikiyorsun. Çünkü küçük toprağa kavrama şeyi daha fazla. Yani bu su ihtiyacı az, kütlesi az olduğu için 100 gram 50 gram suyla bu kendini koruyabiliyor. Ama bu bitki biraz kalın, kütlesi kalın olduğu için su ihtiyacı daha fazla, kökü de olmadığı için bunu daha kendini geliştirmesi daha zor. Meyve fidanı dikecek, eğer bir bahçe kuracaklarsa en azından en küçük ağaca yönelsinler, dik olanı yönelsinler, daha kolay tutuyor, daha çabuk büyüyor. Buna dikkat edin. İkincisi de bu meyve fidanını dikerken gübre kullanılıyor. Gübre de çok yanlış. Niye? Onun içindeki azot miktarını bilmiyorsun. Ama bunun zaten gübreye ihtiyacı yok. Gübre ticari bir şeyde ihtiyaç var. Nasıl? Ağacı meyve büyüdü. 10 kilo meyve alacaksan sularsın. Azot, fosfor, potasyum, nitrat 3 çarpı 20 hangisi eksikse onu verirsin. 1 kilo alacaksan 2 kilo alma ihtimalin var. Ama bunda, bu gübrede bu yanar fazla verirsen. Çünkü bilmiyorsun. Bunun en güzeli hiç gübre atmamak ama güzel olsun dersen kum kullanmak lazım. Kum suyu tuttuğu için nemli olur. Bunun kökü daha fazla çıkar. Daha çok zamanda toprağa kavrar ve güzel olur. İkincisi de bu. Yani dikkat edecekleri. Evet.
Efendim meyve fidanlarının budanması ve meyve fidanları doğru dikmenin zamanı, mevsimi nelerdir? Bunlardan da bahseder misiniz?
Ya budamalar genellikle ticari olandır. Meyvenin küçük olmasından der, pazarda satamam der. Ticari olanlar budar. Yani meyve 100 gramsa 200 gram oluşur. Onların normali. Ama bizdeki meyve Yani ticari olmayan bir bahçelerde genellikle ağacın gençleşmesi için budanır. Yani ağaç 20 yıllıkken belki bir tarafı budanır, gençleşir. Bir de bahçe çok güçlüyse bunun kökü altta, ben diyor ki bir ton meyve yapıyorum diyor. Hazırlık yapıyor ağaç bir yıl önceden. Sen bunun kenarlarını budarsan o ağaç kabuk çürümeleriyle başlar. Çünkü altta bir hazırlık yapmış. Ana dallarıyla büyüyecek, toprak güzel, nem güzel, ben büyüyeceğim diyor. Siz bu ağacı budamaya kalkarsanız geriye götürmüş olursunuz 10 yıl. Kabuk kurumaları başlar, sorun daha büyük olur. Budamak istiyorsan yani azar azar, çünkü ağaca hissettirmeden, ağaç onun budandığını hissetmeyecek. Yani oradaki nemi aldığı zaman yukarıdaki bir meyvesini dalına verebilecek şekilde. Çok budama yaptığın zaman ne yapıyor bu sefer? Suyu veriyor yukarı, yukarıda kullanacağı bir şey yok. Kök alttaki damarlar, kökler ölmeye başlıyor. Çünkü çalışmayacak yani. İkincisi de hakim ağaçlar var bir ağaçta. Siz onu budarsanız yani onun kafasını budamış gibi olursunuz. Yani altta zayıf dallar budanması gerekir. Hakim ağaçları budayamazsınız. Yeriniz çok güçlü, meyve çok güzel büyüyecek. Büyümesin dediğin zaman o üst tepeleri aldığınız zaman meyve geriye dönemiyor zaten. Hemen kabuk kuruması yapıyor ve 10 yıl ağacınızı geriye götürmüş oluyorsunuz. Aşı da buna benziyor. Çünkü aşı da toprak çok güçlü, ağacınız çok güçlü, meyvesini sevmiyorsunuz. Siz bunu komplesini kesip aşı yaparsanız yani olur olmasına olur da ağacı çok geri götürürsünüz. Ondan sonra 110 yıl verim alacağınız ağacı 5 yıla düşünürsünüz. Yani ağacı budamadan ziyade veya aşılamadan ziyade yeniden dikmekte daha fayda var.